Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Bir de şey, ikinci bölüm diyorum ya. Kaçıncı bölüm ya? Ya sonra videolarımı izlerim. Arkadaşlar, en son hatırlarsanız evimizdeydik. Ben düşünüyorum ki arkadaşlar, madene gidelim. Bence madene gidelim. Bu ses ne? Hadi bakayım. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bölüme 50.000 like gelirse arkadaşlar, ikinci bölümde madene gideceğim. Kocaman bir maden yapacağım arkadaşlar sizin için. Eğer kendimi çok ve çok geliştireceğim. Ya ne var, ne var? Yok. Ha, vuramadı ki, vuramadı ki. Lan al. Aa, kemikten şey yapalım. Kemikten bize kemik tozu yapalım. Kemik tozu. Ha, onları büyütelim. Lay lay. Koy. Ek. Ye. İlla yiyeceksin ha. Hayır, okla kes. Yeme diye. Ne var? Bu sizin tarlanız mı? Hadi. Nerede? Tamam, ben ha şurada. Allah, yünümü attım. Yün gel. Hop ek. Hop hop tamam. Şunu da yap. Arkadaşlar, hemencik video geliyor. Çünkü sıkılıyorum evde. Diyorum ki ben bence arkadaşlara video atayım ya. Sıkılıyorum. O yüzden arkadaşlar, sıkılan varsa yoruma yazsın. Videomdan değil, şey evden. Ya ekmek ye git lan. O ekmek hemencik hemencik doğuruyor. Ya söyleyemedim. Doyuyor. Doyuyor. Ya boş ver. Doyuyor. Doyuyor. O nasıl bir şey ya? Hop. Koy. Allah.
Kırıl. Zombi, senin sesin var ama kendi sen yoksun. Nasıl bir şey ya? Ya tarlayı boş ver. Ben gideyim. Sandığıma koyayım şunları. Of, dur dur. Şunlar en büyük olanlara koyalım. Şunları. Oley kes. Heh. Oh mis mis. Oh. E son patates. Aha patates patates. Artık siz toplarsınız. Ahaha. Patates. Koş koş. Dur yemek yiyeyim. Acıktım. Eve git. Lan. Sakın evime gelmeyin yoksa öldürürüm hep teker teker. Hepinizi. Arkadaşlar yoruma yazın, başka eve taşınalım mı? Taşınalım mı sence ya? Taşınalım mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Sizin kararınız. Arkadaşlar. Kalsın bu burada. Bu yok. Şunu at. Sonra şunu biz madene gideceğiz. Şunu da pişirelim. Şunu da koyarız. Dur. Bekle şunu şöyle. Şu kalsın. Ha, tamam. Hop. Tamam. 5 5. Al al al. Aa 5 tane oldu. Tamam. Yemekler şuraya. Bunu pişirelim biz. Ha, hala kömür var mı bakalım. Kömür varsa şansımız da var. Aa burada yemek var mı? Bekle. Ben kendime balta yapayım. Orada bari şey yaparım. Odun alayım ben. Orada crafting table yaparım. Hadi piş. Hı, yanlış yaptım ya. Gidelim hadi. Tamam, açıl. Ya Rabbim. Lan bir geçemedim. Lan. Heh. Lay lay lay. Arkadaşlar burayı hatırlarsanız Creeper patlatmıştı. Patatesi. Ben nereden maden bulacağım? Ha benim madenine gideyim ya ben. Heh, şuradan da. Şurada benim maden. Şuraya ocak da yaparım.
Biraz alta gidelim ya. Dur şuraya crafting table yapalım. Crafting table. Crafting table. Crafting. Sonra crafting'i şuraya koyacağız. Koy. Ocak yapalım. Ocak yapıldı. Yok, yapılmamış. Heh. Şimdi yapıldı. 4 4 24. <sighs> Şunu şuraya koy. Bir şeyler pişiririz belki. Aa, ne yapacağız biz? Benim şey yapmam lazım. Heh, oldu. Balta yapmam lazım benim. Şey yapacağım, merdiven. Hı. Evet, sen şuraya gel. Sen şuraya, tamam. Alma fazla. Tamam. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle al. Yap. Şunu koy. He. Bakayım. Ha, yüklenmiş. Bu ne? Yok, oyun portalı. O ne lan? Ha, arkadaşlar benim en favori YouTuber'ım şey Oyun Portal. Aa, şuraya şuraları keserim. Odun yerine. Yani ama burası köylülerin yeri. Ama bu ağaçlar ölmüş. Allah, su bastı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Allah sana sinir oldum. Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu video bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay örümcek de. Örümcek! Hadi bay bay arkadaşlar.